Evet, iyi günler çocuklar. Bugün yepyeni bir videoyla sizinle beraberiz. Şimdi kaligrafi çalışmamızda biliyorsunuz T'yi, I'yı, İ'yi, J'yi vermiştik. Onları çizgi çalışmasına çok yakın olduğu için vermiştim. Şimdi çocuklar A'yı işledik biz dersimizde ama ben yine de şöyle bir göstermek istiyorum. Öğretmenim bize atar mısınız dediğimiz için. Şimdi çocuklar büyük A'yı yaptım. Diyeceksiniz öğretmenim sizin kaleminiz çok farklı. Şimdi şu kalemim benim bitti. Tatil olduğu için kırtasiyeye de gidemedim. Benim aldığım kırtasiye bana uzak olduğu için. Şimdi bu da küçük A çocuklar. Büyük A ve küçük A'yı şöyle çalışıyoruz. Evet. Bakın şöyle C gibi yapıyorum. Şöyle yukarı çıkarıyorum. Şuradan aşağıya doğru birleştiriyorum çocuklar. Bu küçük A. Çıkarıyorum. Birleştiriyorum. Şöyle C gibi yaptım. Yukarı çıkardım. Bakın şuradan şöyle birleştirdim. Evet. Büyük A'yı bir daha göstereyim. Şöyle yaptım. Şöyle. Evet, şöyle yaptım. Evet, şöyle yaptım çocuklar. Evet, şöyle. Bu da küçük A oldu. Evet çocuklar. Şimdi B'yi yapalım. Büyük B'yi yapalım. Şöyle bir çizgi çizdim gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle şurasını birleştirdim. Şöyle yaptım. Buradan birleştirdim. Bunu biraz toplu yapacağım. Her zaman atamıyorum video. Şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi değil mi? Şimdi şöyle yapıyoruz. Küçük B'yi de şöyle yuvarlıyoruz. Şuradan şöyle aldım. Şuradan şöyle aldım. Zaten çalıştığımız şeyleri sınıfımıza asıyoruz. Hangi harfi işliyorsak. Bunları yaptık zaten. Şimdi C'yi de yaptık bu hafta, geçen hafta. C'yi de yapmıştık. Şöyle bazı sınıflarda yaptık diyeyim o zaman. Bazılarında yapmamış olabiliriz. Şöyle C yaptık. Şimdi Ç biliyorsunuz aynısı. Şuradan noktası olunca Ç oluyor. Şimdi A, B, C, Ç'yi yaptık çocuklar. Bunları yapmış bulunduk. Şimdi D harfine geçelim. Şöyle D harfine geçeyim. D'yi yaptık. Bakın B gibi uzantısı var bunun da. Bu da büyük D. Evet, şöyle yapalım. Şu büyük D.
Evet. Şimdi küçük D'yi yapalım. Aynı A harfinde olduğu gibi yuvarlıyoruz. Burasını şöyle birleştirdim. Şöyle yaptım. Şöyle de ucunu da yazı yazarken süslemek adına onu da vermiş olayım. Şöyle aşağıya indirdim. Şöyle yaptım. A'daki gibi ovalledim. Şuradan birleştirdim. Aynı A gibi düşünün. Şöyle yaptım. D de böyle çocuklar. Şimdi E'yi yapalım. E'yi C gibi yaptım. Şöyle. Bakın bu çok kolay. E. E'yi de şöyle yaptım. Ayrı ayrı çekmekte zorlandığım için çocuklar bunu böyle yap. Ha, büyük E'yi yapmamış oldum. Onu da yapayım. Şimdi şöyle yapalım. Bu da büyük E. Büyük E'yi şöyle yaptım. Siz bunu çalışın. Yani videoyu durdurun. Hangi harfi çalışmak istiyorsanız çalışın. E'yi de yaptık çocuklar. O zaman F'yi de verelim. Vermişken. Evet, F'yi de verelim vermişken. Küçük F'yi de verelim. Evet, bu da küçük F çocuklar. Evet, bunları durdurarak çalışın. Çünkü hepsini bir arada ayrı ayrı çekmekte çok zorlanıyorum. Evet. Şimdi A, B, C, D, E, F, G, F'ye kadar geldik. Evet, bunlar zaten çoğu sınıfta Ç'deyiz. Sonra D, büyük D, küçük D işleyeceğiz. E işleyeceğiz. Büyük E, küçük E işleyeceğiz. Sonra F, büyük F, küçük F. Bunlar çocuklar. Evet, bu kadar görmüş. Tekrar göstereyim yaptığımı. Şimdi çocuklar şöyle büyük A, küçük A'yı, B'yi, C'yi, Ç'yi gösterdim. Şimdi şöyle bu sayfamı da göstereyim. Şöyle D mi, B, D, büyük D, küçük D, E, büyük E, F, küçük F. Evet, bu kadar çocuklar. Evet, toplu yapmak istedim. Siz hangisinde zorlanıyorsunuz onu durdurun, tekrar başlatın. Tek tek çekmekte zorluk çekiyorum. Evet, iyi çalışmalar, iyi günler çocuklar.